Merhabalar hocam.
Merhabalar Ferhat Bey.
Hocam bu geçtiğimiz hafta hem Avrupa'da hem de Türkiye'de önemli bir sağlık gelişmesi oldu ve yutulabilir mide balonu yasaklandı. İlk olarak hocam bir şeyi merak ediyoruz. Bu yutulabilir mide balonları hem Avrupa'da hem Türkiye'de neden yasaklandı?
Mide balonu, intragastrik balon bizim obezite tedavisinde aktif kullandığımız bir tedavi yöntemi. Gerçekten başarılı, minimal invazif bir tedavi yöntemi. Yutulabilir mide balonu da yine uygulanan, çalışmaları yapılmış olan bir tedavi yöntemi. Ancak Fransa 6 Ağustos'ta 2024'te bir karar aldı. Son 2 yılda gelişen komplikasyonları gerekçe gösterdi. Ve bu balon hastalarının, balon takılmış hastaların takip edilmediğini gerekçe gösterdi. Firmanın bu takiple ilgili bir çalışma yapmadığını gerekçe gösterdi. Ayrıca balon takılmış olan, yutulabilir balon takılmış olan hastaların başka merkezlere başvurduğunu ve bu takılan yerde değil başka bir yere başvurduğu merkezde de sağlık çalışanlarının bu konuyla ilgili tecrübeleri olmadığını, bununla ilgili bir eğitim almadığını gerekçe göstererek bu balonun kullanımını askıya aldı. Bunun üzerine Avrupa Komisyonu bir çalışma başlattı. Şu anda devam ediyor, nihai karar alınmış değil. Türkiye'de Avrupa Komisyonu kararına uyarak yine bu balonun kullanımını askıya aldı. Burada Ferhat Bey, bu balon kötü bir balon değil. Bu balonun avantajı nedir? Endoskopi ya da bize avantaj olarak ya da hastalara ve sağlık çalışanlarına avantaj olarak sunulan özelliği endoskopi gerektirmemesi. İntragastrik balon yani mide balon uygulaması cerrahi yöntemlere göre minimal invazif, yani cerrahi bir yöntem değil, daha az invazif bir yöntem, kolay bir yöntem, uygulanması kolay bir yöntem ve bunun komplikasyonları az, riski daha düşük ve daha uygun, nispeten daha uygun maliyetli olduğu için tercih edilen bir yöntem. Genel olarak bu endoskopi de uygulanmadığı için bunları daha da düşürüyor. Yani basitliği bunun öne çıkan durumu. Ancak basitliğin tuzağı şeklinde bir terim de var. Yani basit olan her zaman başarılı olmuyor ve bazen basitlik bu işi daha da komplike hale getiriyor. Burada sağlık çalışanlarının ve doktorların zaten bu konuyla ilgili en tereddütte olduğu, en tartışmalı olduğu konu bu işin bu kadar basit olması, bir endoskopi yapılmadan, midenin değerlendirmesi yapılmadan bu balonun yerleştirilmesiydi.
Buradaki ana problemimiz aslında buydu Ferhat Bey. Balon endoskopi yapılmadan yerleştirileceği şeklinde pazarlanıyor. Bu şekilde reklamları yapılıyordu. Evet, gerçekten de endoskopi gerektirmeden bu balon hastaya su ya da bir sodayla yutturuluyor ve mideye gelip yerleşip yerleşmediği de X-ray ile, iyonize radyasyonla, düz grafiğiyle kontrol ediliyordu. Radyoopak bir materyali olduğu için bunun midede olup olmadığı da anlaşılabiliyordu. Bunun üzerine bunu şişiriyorsun balonu. Bunun tabii şişirme aparatı da var. Yerleştirdikten sonra da bunu şişiriyorsun 500 cc solüsyonla ve tekrar düz grafiğiyle kontrol ediyorsun midede mi diye ve midede olduğunda kabul ettikten sonra tedavi başlamış oluyor. İkinci avantajı da bunun bir şeyi var. Valfi var. Kendilerinin şeyi olan, onların oluşturduğu bir valf. Bu valf de yaklaşık 16 hafta, yani 4 ay içinde eriyor. Eriyince de içine yerleştirdiğimiz sıvı, onu şişirdiğimiz sıvı boşalıyor. Bu sayede balon sönüyor ve bu dışkıyla büyük abdestle yani atılıyor. Yani takılırken endoskopi gerekmediği gibi çıkarılırken de endoskopi yapmaya gerek kalmıyor. Diğer intragastrik balon uygulamalarımızdan farklı olarak, onlardan avantajı olarak bu durumları vardı. Tabii ki de bunlar avantaj, ancak bunların da bize oluşturduğu tuzaklar, bize oluşturduğu sıkıntılar vardı. Bu da zaten bir tartışmaydı.
Peki hocam, şunu sorayım. Mesela Healingood ekibi olarak siz obezitenin cerrahi ve tedavi ameliyatsız yöntemlerini de uyguluyorsunuz.
Bununla ilgili.
Bu yutulabilir mide balonu işlemini uyguluyor muydunuz ekip olarak?
Şimdi bunu biz tercih etmedik, bu intragastrik yutulabilir balonu. Ancak bilimde ya da tıpta kişisel tercihlerin çok önemi yok. Yani bu kabul edilen bir tedavi yöntemiydi. Onu bilmemiz gerekiyor. Yani ve şu anda da tamamen yasaklanmış değil. Sadece bir karar aşamasında, bir araştırma aşamasında bir durum gibi algılayalım lütfen. Ama burada midenin değerlendirmesini yapmadan mide içine bir yabancı cisim uygulanmasını biz Healingood ekibi olarak çok uygun görmedik ve bunu uygulamadık. Bu biraz kişisel kararımızdı. Bizim kendi tecrübelerimizdi. Ancak bununla ilgili ben balonu kesinlikle yargılamıyorum. Bunun kötü bir materyal, yanlış bir malzeme olduğunu söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Bu şekilde kullanımı kabul edilmişti. Bu şekilde kullanılan endoskopik olarak takılmayan, yani yutulabilen başka balon da var. Onun çıkarılması endoskopik olarak yapılıyor.
Ancak şimdi midenin içine bir yabancı cisim yerleştiriyoruz ve bunu da bir sıvıyla şişiriyoruz. Burada bizim düşüncemiz ya da başka hekim arkadaşlarımızın da düşüncesi öncelikle bir endoskopik olarak midenin değerlendirilmesinin gerektiğini düşünenler de azınlıkta değildi. Bununla ilgili komplikasyonlar da yaşandı. Bu komplikasyonlar tabii ki de kabul edilebilir komplikasyonlar olduğu için bu bir tedavi yöntemi olarak kabul edildi. Bu intragastrik balon, yutulabilir olarak adlandırılan intragastrik balon kesinlikle kabul edilmiş bir tedavi yöntemiydi. Ancak buradaki basitliğin tuzağı dediğim durum ise şudur. Şimdi endoskopi yapacak tecrübede ve bilgide bir ekibin bu uygulaması var. Bir de her yerde uygulanması var. Yani daha küçük tıp merkezlerinde uygulanabilmesi var. Burada endoskopiyi ortadan çıkardığında bunun her yerde uygulanma ihtimalini ortaya koyuyorsun. Bu da merdiven altı, daha küçük yerlerde, tecrübesi olmayan yerlerde de bunun bir şekilde uygulanabilir hale getiriyor. Bu da başka sıkıntıları ortaya çıkarıyor. Yani balon kötü bir balon olmayabilir ama buradaki yaptıkları işte endoskopisiz bu olur, çok kolay olur gibi bu işi basitleştirme komplikasyonların artmasına sebep oluyor. Şimdi obezitenin tedavisinde zaten ya ben bir şey yaptım, bu iş tedavi oldu gibi bir durum ne yazık ki yok. Böyle bir durum değil bu. Bu metabolik bir hastalık. Bir endoskopik, herhangi bir endoskopik balon yöntemi uyguladığında en önemli şey hastanın takip edilmesi. Bir diyet takibi yapılacak, diyetisyen takibi olacak. Ondan sonra egzersiz yapması gerekiyor, spor yapması gerekiyor, bu kaloriyi vermek için çalışması gerekiyor. Ve bunun hastada bir sıkıntı var mı? Nasıl gidiyor? Bu takibi nasıl gidiyor? Hekim tarafından, işlemi yapan hekim tarafından takip edilmesi gerekiyor. Yani ben balonu taktım, evet bu iş bitti, artık hasta çok güzel zayıflayacak şeklinde bir durum değil. Bizim de balonlarla ilgili en büyük sıkıntımız bu. İntragastrik balon hastaları ne yazık ki ameliyat olan hastalara kadar düzgün takibe gelmiyorlar. Onlar biraz daha ben bir işlem yaptırayım ve bu kilolardan kurtulayım derdinde. Ancak obezitenin tedavisi bu şekilde olmuyor.
Hocam benim burada anlattığınızdan aldığım kadarıyla şöyle bir durum var. Aslında sizin mesela bu yutulabilir mide balonuyla ilgili Mesafenizin aslında ana nedeni üründen ziyade aslında başta endoskopi yapılmaması, daha doğrusu midenin balon yerleştirilmeden önce incelenememesine önemli buluyorsunuz siz. Burada o zaman şunu sorayım. Burada mesela siz sonuçta bu konuda çok tecrübeniz var ekip olarak da. Mesela mideyi incelemenin önemi nedir birincisi? İkincisi mideyi incelediğinizde ne gibi sıkıntılar görüp de mesela işlemi uygulamadığınız ne gibi durumlar oluyor? Bunu bahseder misiniz be?
Şimdi Ferhat, onları da bahsedeceğim ama sen evet durumu anladın. Ana tema bu. Ama sadece midenin incelenmemesi değil. Bu balon bize neyi veriyor? Sen balonunu taktır, zaten bu kendiliğinden atılacak, bir daha da kontrole gitmene gerek yok. Ama bu bizim tedavi yöntemimizin tam tersi. Bunu biliyoruz, çalışmalar da bunu gösteriyor. Ameliyat obezitenin en etkin ve en uzun etkili tedavisidir. Ameliyatta da takibi yapmazsan yine etkinliği azalır. Cerrahi yöntemlerle de. Balonda da aynı şey, diyette de aynı şey, farmakoterapi, ilaçta da aynı şey. Yani sen bu hastayı takip etmiyorsan, bu hastalarda takip çok önemli. Takip etmiyorsan ayrıca multidisipliner, yani multi branşlı, çok branşlı bir takibini yapmıyorsan endokrin, cerrah, gerekirse gastroenterolog ve diyetisyen, hatta psikolog, psikiyatri ya da takip olması gerekiyor. Bu takipleri yapmıyorsan tedavi başarını düşürüyor. Bu ortaya konulmuş bir durum. Bu balonun zaten ortaya koyduğu şey, sen balonu taktır, hadi güle güle. Sonra zaten kendisi düşecek. Bu düşünce tarzı yanlıştı. Yoksa bu balonun yutulabilir olması, senin onu endoskopi, işlem öncesi endoskopi yapmana engel bir durum değil. İşlemden önce yine mideyi değerlendirmek için endoskopini yap. Sonra da yutulabilir balonu endoskopisiz olarak takarsan tak. Ama burada bir değerlendirme eksikliği var. Bu da hastaya hem hastaya değerlendirme eksikliği olarak gidiyor ve diyor ki hasta, ya ben balonumu yutarım, şişirilir, hadi güle güle. Yani artık hasta geri de gelmiyor, takibe gelmiyor, diyetisyen takibini yapmıyor. Bu şekilde bir tedavi olacağını düşünüyor. Bu tamamen şey olarak, düşünce olarak yanlış. Şimdi şeye geleyim. Biz mideyi niye değerlendirmek istiyoruz? Mide aslında obezite tedavisinde başrolde olan bizim sindirim organımız. Yemek borusu bir boru şeklinde. Yemek borusu yediğimiz gıdaları mideye götüren organ.
Mideden sonra da ince bağırsak var. İnce bağırsak önemli bir sindirim organı. Gıdaların asıl emildiği organ. Ama ince bağırsak da ismi üzerinde ince. Ama mide ise hacmi büyük olan bir organ. Şimdi buradaki niye mide başrolde? Bizim bu kadar yiyebilmemizin sebebi midenin bir hacmi, bir alanı olması. Biz mideyi doldurabiliyoruz. Yediklerimizle mideyi dolduruyoruz. Bu kadar yiyebiliyorsak midemizin bir hacmi olması dolayısıyla. Mide ne yapıyor? Mide kendi peristaltik hareketleriyle, özel peristaltik hareketleriyle bu yediğimiz gıdaları bir çorba haline getiriyor. Ve ayrıca asit salgılıyor. Efendim proteinleri sindirmek için proteazlar salgılıyor. Burada yediğimiz gıdaları bir çorba haline getiriyor. İkincisi de yediğimiz gıdalardaki mikroplara da bir defans oluşturmuş oluyor. Oradaki mikropları da yenmiş oluyor. Daha sonra ince bağırsağa emilim için veriyor. Mideyi değerlendirmemiz gerekiyor. Mideye bir işlem yapacaksak mideyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bu bence genel geçer bir kural olması gereken durum. Endoskopi de hem minimal invazif, ciddi bir komplikasyonu olmayan bir durum. Endoskopi ile hem ağız, yemek borusu ve mideyi değerlendirerek midede bir problem var mı? Balon işlemine uygun mu? Buraya bir yabancı cisim yerleştirmemize uygun mu? Değerlendirme imkanı sağlıyor. Peki biz hangi koşullarda balonu oraya yerleştirmiyoruz, mideye koymuyoruz? Şimdi midenin asit salgıladığını biliyoruz. Ve mide bu asit salgılayarak da mideye gelen besinleri sindiriyor. Ancak mide kendini bu asitten koruyor. Bazen koruyamadığı durumlar oluyor. Mide asitesi daha da artıyor. Diyelim ki midede Helicobacter pylori gibi bir kolonizasyon var, bir mikrop var. Bu böyle durumlarda midede ülser olabiliyor, ciddi erozyonlar oluyor. Bizim balon takarken tercihimiz mideye giriyoruz. Eğer orada bir ülser, erozyon varsa önce bunu tedavi ediyoruz. Ondan sonra balonumuzu takıyoruz. İkincisi mide kendini bu asitten koruyor ama bunun yukarı kaçmasına biz reflow, geri akım yani reflü diyoruz yemek borusuna kaçmasına. Bu reflünün de sebepleri var. Bir, midedeki asitin artması, çok fazla yemek, mide içeriğinin çok dolması. İkincisi de yemek borusu ve mide arasındaki Bağlantının bir kapak işlevi görüyor burası, gevşemesi. Buna hiatus diyoruz biz buraya. Yani aralık diyoruz. Hiatus demek aralık demek. Bu aralıkta gevşeklik olmasa hiatal yetersizlik diyoruz. Eğer gevşeklik artarsa bu sefer mide yukarı doğru kaymaya başlıyor. Çünkü karın içi basınç pozitiftir. Ancak göğüs içi basınç buraya göre çok daha negatiftir. Yani eğer karın içi basınç artarsa mide yukarı doğru kayar. Ciddi bir mide fıtığı varsa da biz intragastrik balon takmıyoruz. Çünkü midenin içinde bir yabancı cisim olması, midenin içini doldurman reflü ihtimalini artırır. Reflü sonucunda yemek borusunda özofajit enflamasyon yapar. Kronik süreçte de bu Barrett özofagusuna ve devamında da kansere kadar gider Ferhat Bey. Bu da bizim yine balon takmamamız için bir sebeptir. Ayrıca geçirilmiş bir mide operasyonu varsa ya da midede kitlesel malignite düşündürecek bir kitle var, lezyon varsa, hatta geçirilmiş bir batın operasyonu varsa bile bunlar balon için mutlak olmayan kontraindikasyonlar olabilir. Ayrıca geçirilmiş mide operasyonu olan hastada sen balon takarsan bu kesinlikle obstrüksiyon yapar. Yani mideyi boşalmasını engeller. Gider o balon orayı tıkar. Bir de bu yutulabilir balon dediğim gibi büyük abdestte atılıyor. Sadece geçirilmiş mide operasyonu değil, herhangi bir intestinal sistem ameliyatından sonra ince bağırsaklarda yapışıklıklar olabilir, ince bağırsaklarda daralmalar olabilir. Bu büyük abdestte atılacak olan balon bu ince bağırsağı tıkayabilir. Bu da bizim tecrübelerimizden bildiğimiz durum. Ayrıca yine sadece yutulabilir balon için demiyorum ama intragastrik balonlarında böyle bir komplikasyonu vardır. İnce bağırsakları tıkama yolunda. Yani yutulabilir balonu ben mesela geçirilmiş intestin sindirim sistemi cerrahisi olan hastada kullanmayı tercih etmem.
Peki hocam, günün sonunda mesela bu yutulabilir balonla endoskopik olarak yerleştirilen balonun arasında teknik bir fark var mı? Yani günün sonunda üstlendikleri görev açısından.
Şöyle, balonların çeşitleri var Ferhat Bey. Tek bir çeşit balon yok elimizde. Bunların bazısını işte American Drug Administration, FDA kabul etmiş. Bazısını European Association kabul etmiş. Birçok balon var şeyde kullanılan, sağlık sisteminde kullanılan. Bunların bazısı 6 aylık balon ya da çoğu diyeyim size 6 ay boyunca midede endoskopik olarak yerleştirdiğimiz ve 6 ay sonra endoskopik olarak çıkardığımız balonlar.
Bazısı ayarlanabilir, 12 ay tutabildiğimiz ve içindeki sıvı miktarını ayarlayabildiğimiz balonlar var. Bir de bu yutulabilir balon var. Çoğu balon şeyle şişiriliyor, sıvıyla, bildiğimiz izotonikle, salinle şişiriliyor. Az miktarda gazla şişirilen balonlar da var. Eskiden gazla şişirilen balonlar daha çok kullanılmış ama tercih edilmemiş. Farklı çeşit balonlar var. Yutulabilir balonun 4 ayda bahsettiğim valv kısmı eriyor ve oradan sıvısı gidiyor. Yani diğer balonlara göre daha az midede duruyor. Düşünce bu yönde. Çalışmalar diğer balonlara göre çok anlamlı bir şekilde daha az zayıflatıyor gibi bir veri elimizde yok. Yani etkinliği bu balonun da var. Diğer balonların olduğu gibi bu balon da tedavide etkin bir yöntemdir. Nedir etkinliği? İşte %5 ile %25 arasında değişen bir etkinliktir. Çalışmalarda böyle büyük bir aralık gösteriyor. Peki niye bu kadar büyük aralık gösteriyor? Çünkü dediğim gibi bazı hastalar takip oluyor, diyetisyenine gidiyor, sporunu yapıyor. Bazı hastalar gidiyor 6 ay sonra bu balonu çıkartmaya geliyor ya da hiç gelmiyor. Böyle sıkıntılar var. Bu balonun dediğim gibi diğer balonlardan farkı, etkinlik farkı da çok ciddi yok. Ancak yutulabilir gibisinden bize sunulması. Evet.
Hocam şimdi mesela Fransa'daki bu yasakla da ilgili zaten metinlere baktığınızda şöyle bir şey dikkatimi çekti orada. Diyor ki işte bu balonların takıldığı merkezlerle komplikasyon geçirildikten sonra gidilen sağlık merkezinin kuruluşlarının farklı olmasına bir atıfta bulunuluyor. Burada ne demek istiyorlar acaba? Bir açar mısınız ayrıntısını?
Şimdi Ferhat, bu balonun dediğim gibi endoskopik olarak takılmasına gerek yok ve endoskopik olarak çıkarılmasına gerek yok şeklinde bir şey var, reklamı var. Yani bu şekilde lanse ediliyor. Tabii bu şöyle bir sıkıntı yaratıyor. Bu hastamız gidip istediği yerde, başka bir ülkede ya da başka bir şehirde bu balonu taktırabiliyor. Ve bir daha ne kontrolüne gelmesine gerek var, ne takiplerini yaptırmasına gerek var. Ancak dediğim gibi basitlik bazı tuzaklar, bazı problemler ortaya çıkarıyor. Her cerrahi ya da cerrahi dışı medikal işlemin bir komplikasyonu gerçekleşebilir. Ve bu hasta takipsiz ne yazık ki. Takipsiz olduğu için bu sefer gittiği şehirde, yaşadığı şehirde ki merkeze başvuruyor ve burada bununla ilgili bir tecrübe eksikliği olabilir. İkincisi gerçekten hani ben kendi hastama bir şey yaptıysam, bir hastaya bir cerrahi işlem uyguladıysam takibini de yapmak, komplikasyon geliştiyse onu da yönetmek isterim.
Bu komplikasyon da başka bir yere gitmiş oluyor. Oradaki düşünceyi kesinlikle haklı buluyorum. Ancak sağlık sistemi bize bunu getiriyor. Sağlık sistemi bize bunu getiriyor ve sonuçta da burada basitlikle kazanılmaya çalışan bir başarı daha çok işi daha komplike, daha problemli bir hale getiriyor. Eğer ki sağlık sistemiyle ilgili konuşacak olursak durum da şöyle. Eskisi kadar gelişmiş devletler, büyük devletler sağlık sistemine bir şey harcaya, ekonomi ayıramıyorlar. Çünkü eskisi kadar ekonomi güçlü değil. 1800'lerin başından itibaren sağlık sistemine ekonomik olarak şeyler arttı, yatırımlar arttı ve insan yaşamı son yüzyılda ya da son zamanlarda antik çağlara göre ya da orta çağa göre 3 kat arttı. Yani biz bir şeyleri doğru yaptık aslında. Sağlık olarak, beslenme olarak bir şeyleri doğru yaptık ve şu anda biz antik Yunan'ı düşünürsen beklenen yaşam süresi 30 yaştı. Şu anda 80 yaş. Yani bir 3 katına çıkardık. Bir şeyleri doğru yaptık ama ekonomiyi ön plana koyduk. Bir ekonomi biraz kötüye gidince de bu sefer genel olarak sağlığa yatırım azalınca bu sefer biraz daha kaçak, ucuz çalışmalar oldu. Gelişmiş ülkelerden daha az gelişmiş ülkelere hastalar tedavi için gitme gibi durumlar olmaya başladı. Bu da bu şekilde kararların ortaya çıkmasına sebep oldu Ferhat. Genel itibariyle bilmiyorum anlatabildim mi aslında durumu.
Hocam bence çok açıklayıcı bir video oldu merak edenler için. Aynı zamanda takipçilerimiz hani bu videonun altına yine hem obezitenin cerrahi tedavisi hem de cerrahi olmayan tedavisiyle de ilgili merak ettiklerini bence yazabilirler. Yorumlara bakıyoruz, cevap veriyoruz. Aynı zamanda hocam belki zaten bu bahsettiğiniz incelemenin devamı da olacaktır büyük ihtimalle. Bu bir süreç. Hani yutulabilir mide balonu ile ilgili. Onu da tekrar başka bir videoda konuşuruz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.